Mardin'in taş sokaklarında gizemli bir kapı olduğu söylenir. Rivayetlere göre bu kapının adı Ganzir'dir ve eski Sümer tabletlerinde yeraltı kapısı anlamına geldiği iddia edilir. Ancak bu bilgiler doğrulanmış değildir. Efsaneye göre Almanya'dan gelen Baron Rudolf von Sebottendorf adında bir aristokrat okült bilgilerle bu kapıyı bulmuş ve çevresinde bir tarikat kurmuştur. Bazı internet söylentilerine göre bu tarikat gizli ritüellerde portal açmayı ve bilinmeyen varlıklarla iletişimi amaçlamıştır. Fakat unutulmamalıdır ki bu hikayeler büyük ölçüde şehir efsanesi ve popüler kültürün bir parçasıdır. Resmi belgelerde, arkeolojik kaynaklarda bu tarikatın varlığı doğrulanmamıştır. Günümüzde internet forumları ve videolar Ganzir tarikatına dair söylentileri yaymaya devam ediyor. İzleyiciye sorulan soru şudur: Bu bir efsane mi yoksa gerçekten var olmuş bir tarikat mı? Gerçekliğini doğrulamak mümkün değildir ve tamamen spekülatif bilgiler üzerine kuruludur. İşte Ganzir tarikatının gizemi böyle anlatılır. Söylentiler, efsaneler ve hayal gücü arasında bir yerde.